Beslenme şeklimizde öncelikle çorba, e, mümkünse hani işte tavuk suyu, et suyu çorbası olabilir, hani kemik suyu çorbası gibi. Onun içerisinde özellikle sebzelerin bulunması, A vitamini zengin olan işte havuçtan tutun da patates içerisinde hani tokluk hissi yaratacak ama insülin direncimizi çok zorlamayacak şekilde. Yine pirinçtir, bulgurdur, insülin direnci düşüktür bulgurun mesela. Hani e, yöresel olarak da çok güzel üretilen bulgurlar var. Tabii bunun yanında hani salata mesela, salatanın içerisine chia tohumu, kinoa tohumu veya işte chia'yı yoğurtla katıp yemek tokluk hissini artırıyor. Ayrıca hani tarçınlı yoğurt özellikle hani tatlı hissini, hani vücudumuzdaki o birikimi ertesi günkü e, beslenme şeklimize e, hani yediklerimizin birikim olup da hani sahura kalkmamaya dönüşmemesi için de mutlaka e, akşamki yemeğimize hani e, özellikle iftarda içtiğimiz çorba, su, işte salata, arkasından bir on beş yirmi dakika bir ara verip, hani daha uzun verilebilirse daha iyi, yani o arada belki hani e, dinlenme şeklinde olabilir. Sonrasında yemek yendiğinde de yemeği de mümkün olduğunca hani çok yağlı tüketmemek gerekiyor. Özellikle katı yağlardan, işte kırmızı et içeriği çok yüksek e, de tüketmemek gerekiyor. Yani çok her gün her gün et yememek, hani onu bir sıraya koyabilmek, işte iki haftada iki gün en az balık, iki gün tavuk, diğer iki gün işte ve diğer bir günde mutlaka sebze, protein olarak da baklagil, yani o iki gün et yediniz ya da bir gün yediniz, onu böyle özellikle çok yağlandırmadan ve diğer taraftan da tabii beslenmede yedikten sonra tatlı yerine dediğim gibi yoğurt, tarçın e, ve aynı zamanda yemek gerekiyorsa bu aralar ben bal kabağı çok öneriyorum. Hani sezonda olarak da bal kabağının hani şekerini ayarlayarak hani koymadan da olabiliyorsa. E, diğer taraftan gece mutlaka da e, bu şekilde olunca zaten belirli bir sürede de hani çok fazla su tüketip detoks suları önerebiliriz. Hani detoks derken hani içerisine hani bir takım yeşilliklerin e, nanedir, maydanozdur, limondur, tarçın, karanfil işte e, veya ben reyhanı çok severim. Reyhanı demleyip içerisine limon sıkılarak içilen suyun da aynı zamanda sindirimi kolaylaştırması ile ilgili e, bilimsel çalışmalarda da var.